19. Yüzyılda Ferdinand von Lindemann'ın çalışmaları, Pi'nin herhangi bir polinom denklemin kökü olamayacağını ortaya koydu. Bu, onun yalnızca irrasyonel değil, aynı zamanda alışılmış matematiksel kuralların ötesinde bir varlık olduğunu gösterir. Transandantal niteliği, Pi geometriden cebire, oradan da evrensel bir sabite taşır. Çemberlerin dünyasından çıkıp matematiğin her köşesinde kendini hissettirir. Bu özellik Pi'ye adeta bir felsefi boyut katar. O, insan yapımı formüllerin değil, evrenin özünün bir parçasıdır. Pi'nin sonsuz serilerle ilişkisi ise onun başka bir yüzünü açığa vurur. Matematikçiler yüzyıllar boyunca Pi'yi hesaplamak için seriler geliştirdiler. Leibniz'in zarif formülü 1 bölü 1 eksi 1 bölü 3 artı 1 bölü 5 şeklinde ilerleyen bir toplamla pi dörtte 1 olarak verir. Daha sonra Euler ve diğerleri pi'yi sonsuz toplamlarla ifade eden daha karmaşık seriler buldular. Bu seriler pi'nin değerine adım adım yaklaşır ama asla tam olarak ulaşamaz.